Ee, orada yani beş sene boyunca hani dişe dokunur ne yaptık? Ha, darbukayı geliştirdik. Yalnızlıktan. Ee, başka ne yaptım? Başka hiçbir şey yapmadım. Gerçekten boş boş geçti. Hani ee, yamaç paraşütü yapmak istedim, yapamadım. İzin vermediler. Uçak teknisyeni olmak istedim. Teknisyen lisansım var. İzin vermediler. Ee, yani saymıyorlar ve tekrardan kursa gitmeni istiyorlar. Yamaç paraşütü kursundan gitmesini istiyorlar ve çok pahalı. Teknisyenlik için ders almanızı istiyorlar. Çok pahalı. İşte mühendissiniz, mühendisliğinizi saydırmak için uğraşıyorsunuz. İngilizce sınavını geçmek zorundasınız. Ondan sonra işte dediğim gibi mühendisliğinizi ispat, diplomanızı saydırdıktan sonra, onu bunu yaptıktan sonra bir de mühendislik için bir şeyleri yapmanız gerekiyor. Hep paralar veriyorsunuz. Oraya para veriyorsunuz, buraya para veriyorsunuz. İşte sınavlara çalışıyorsunuz. Bilmem ne falan filan. Orada kalabilmek için uğraşıyorsunuz. İş bulmak zorundasınız. İş bulmak çok zor. Yani orada tezgah altı demiyorlar da ne diyor? Masa altı diyorlar. Masa altından çalışmak isterseniz iş çok. Ama yok kardeşim ben e, vergi vermek zorundayım. Ona göre de burada kalacağım. Vize alacağım falan diyorsanız iş bulabilmek gerçekten çok zor. Çok zor. Yeni Zelanda tecrübesi istiyorlar. E, İngilizce akıcı, akıcı konuşmanızı istiyorlar ama kendileri konuşamıyor. Ya da kendi onların ne konuştuğunu siz anlayamazsınız. Çünkü kendileri de ne konuştuklarını bence bilmiyorlar.